Evet, ana arı işaretleyeceğiz. Çerçevede ana arı olduğunu gördük. Bu senenin rengi yeşil. Yeşil kalemimizi aldık. Bakın şu şekilde Mürşit Hoca eliyle tuttu. Sırtını işaretliyor şu an. Gördünüz.
Evet, yeşil işaretlendi ana arı.
on saniyelik bir işlem.
Bu ana arıyı tut, tutma işini önce erkek arıdan başlıyorsunuz.
Önce erkek arıda öğrendim.
Ondan sonra işçi arıda başlıyorsunuz.
Egzersiz yapıyorsunuz ilk önce erkek arıda.
Daha dikkatli olabilmek için. Sonra yaşlı analarda uğraşırsınız.
Değerli arılarda en son.
Evet, bayılan analarla karşılaşmamak için bu arıya bir tane çerçeve ekleyebiliriz.
Demek ki canlarım fazla sıkıldıklarında bayılabilirler. bir, iki, üç.
Fazla sıkıldıklarında deyince hani kovanda boş boş durunca anlaşılmasın. Arıcı tarafından sıkıştırıldıkları zaman.